Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin bakalım. Umarım yenilmeyiz artık. Ben yoruldum yenilmekten. Şimdi tamam böyle. Adam London oynuyor. Adam bunu buraya çekecek. Benim filmi alın diyecek. Kalesini buradan kullanacak. <clears throat> Tamam. Şimdik. Fili çıktık. Fili çıktık. Şimdik. Şu. Tamam bu. Bunu süremiyor muyum lan? Tüh. Bunu süremiyoruz. Bunu süremiyoruz. Bunu süremedik. Şöyle. Tamam, bu daha iyi oldu. Adam biliyor abi iş. Şöyle yapalım. Şimdi şunu biz nasıl yapacağız ya? Tamam. Adamın yani en azından bir planını bozmadık değil. Ben sana söyleyeyim. Adamın planını bozmadık değil. Şimdi. Şimdik. Biz burada bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Şöyle baskılarımız var mı diye bakıyorum da. Şöyle baskılarımız var mı? Şimdi bu da açarak hem burayı hem orayı tehdit ediyor olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Ben bunu ittirsem bu nereye gidecek? Bir buraya falan gider ya.
Peki ben atı böyle koyayım abi. Atı böyle koyayım. Şunu sürsün mü? Güzel. Şimdi peki ben bunu sürersem ne oluyor? Adamın planlara bak ya. Hiçbir şey olmuyor. Bu. Diyecek ki bana gel bunu al. Aldım. Sonra neyle kovacaksın sen bunu? Bununla kovarsam ben giderim zaten. Sıkıntı yok. Buraya gelirsen ben atı da alabilirim. Orada da sıkıntımız yok. Orada da sıkıntımız yok. Onun bence en iyi hamlesi C4. C4'e benim bir şey bulmam lazım. C4'e benim bir şey bulmam lazım. Adam C4 yaptı diyelim. Doğru mu? Doğru. C4'e ne bulacağım abi? C4'e en kötü şöyle çekerim. Tamam mı? Şimdi bu düşünsün. Açmaz da. Peki ben C4'e bunu alsam. Fili de istiyorum. Adama bak ne buldu lan. Tamam. Önce ben bunu vurayım. Adam vallahi döndü dolaştı buldu bir şey. Adam döndü dolaştı buldu bir şey. Bunu alsam bir türlü, almasam bir türlü. Buna vursam o da gelecek bunu alacak değil mi? Bunu alsam o da onu alacak. Ayrıyeten bu da sıkıntıda. Ben bunu alsam Ben bunu alsam hiçbir şey avantaj etmiyorum. Ben bunu almam lazım gibi hissediyorum. Bunu alayım ya. Bunu al. Atı kale iste. Sonra bunu al. Sonra da bunu al. Ver atı. Ver piyonu. Alabilirsin istersen bunu. Sen onu nasıl koruyacaksın? Sen bunu en fazla böyle korursan bile atı koruyamıyorsun. Böyle gelmen lazım. Şunu yaparsa zaten at gidiyor da. Güzel güzel. Bak iyi bir şey bulduk. Bir güzel bir atakla. Yani şunu almak mantıksız. At kaybediyorsun. Bir de bunu aldın diyelim. Ben buradan zaten böyle geliyorum. Yani çok mantıklı gözükmüyor. Ama o da buradan şey istiyor. Tamam. Tamam. Şah. Ver bunu. Oğlum adam bunu bakmış lan. Allah kahretsin be. Adam şahla geliyor. Allah'tan görmedi ha. Ben sana diyeyim. Tamam. Şimdi böyle alalım abi. Şimdi böyle alalım. Hatta ben veziri direkt gel abi. Sür abi.
Tamam, ver kaleyi. He, bunu alamıyor lan. Yo, alabiliyor, alabiliyor, alabiliyor. Sıkıntı yok. Kale burada olsa alamıyordu. Alabiliyorum, alabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. İyiyim ya. Galibiyet artı 8 mi? Kaybederken 10-10 kaybediyoruz. Kazanırken artı 8-8. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Dur, sakin ol. Buraya insem. Ne var burada? Ha, bunu mu alıyor? Alsın. Tüh. Yok, buraya yanlış oynadık ya. Yo, doğru oynadık. Doğru oynadık. Buraya da doğru oynadık. Aldı. Aldı. Aldım. Şah. Şahla geldim. Aldı. Şahla geldim. Bir dakika. Buraya aldı. Şahla geldim. Aldı. Aldım. Yine şahla geldim. Tamam. O bir şey yapabiliyor mu? Arada bir şey yapabiliyor mu? Şu an bunu alamıyor. En kötü bunu alması lazım. Şimdi ben bunu da istiyorum. Ama adam gelip bana şah deyip beni böyle yaparsa bir şah daha diyebilmem. Anlamadım. Bir çek. Ha, öyle beraberlik yapacağım. Güzel beraberlik. Başka oynayacak şeyim yok çünkü. Adam beraberliği kurtardı. Yenemedik. Rövanşımız var mı? Reddetti.
Ulan kazanacağımız maçı verdik ya. İnanamıyorum vallahi. Şuna bakayım bir. Beyaz, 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 beyaz. Siyahlar bak bazı yerlerde önde. Çok iyi hamle siyah. Tamam abi, doğru. Burada ne yapmamız gerekiyor? Bu yanlış. Burada buradan ayrılma diyor. Burada buradan ayrılma diyor. Bu çaprazı bırakma ki, tamam mı? Bu çaprazı bırakma ki beraberlik şansı yaratmasın adam. Ben bunu unuttum işte. Bunu görmedim. Sanki burada bitiyor. Abi burada da bitiyor. Burası da aynı. Burası da aynı. Arka sıra matı var. Bunu değerlendiremedik işte. Neyse, sağlık olsun. Yapacak hakikaten hiçbir şey yok ama gerçekten elim ayağım titriyor. Son maçlar böyle saçma sapan. Biraz daha düşünseydik keşke ya. 5 dakikamız da vardı ha. Neyse, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.